Makine İksası O S B'den sonra bir de Çardak O S B'yi neredeyse gerçekleştirmek üzereyiz. Ve başkanımız sağ olsun bu konuda çok başarılı buluyorum ben. Yeni yönetimi ve başkanımızı çok heyecanlı, sanayicinin sorunlarını çok yakından takip eden ve gerçekten çok ilgilenen bir sanayi odası başkanımız var. Makine İksası O S B'ye gelecek olursak, tabii biz Makine İksası O S B'mizin de Denizli Sanayi Odamızın önderliğinde yapıyoruz. Oradaki önceki başkanımız, Müjdat Başkanımızla beraber başladık buraya. Burada zaten ciddi bir yol kat etmiştik. Neredeyse tüm bürokrasi işlemlerini Müjdat Başkanım'la bitirmek üzereydik. En son seçimden sonra da işte yeni başkanımız Selim Kasapoğlu'yla artık bunu bitirdik. Tüm resmi işleri bitmiş oldu. Önümüzdeki ay içerisinde Allah nasip ederse altyapı ihalesine çıkıyoruz. Ve tüm parselasyonlarımız, her şeyimiz bitti. Bununla ilgili bizim hiçbir resmi boyutunda bir sıkıntımız, bir problemimiz kalmadı. İnşallah önümüzdeki sene Denizli fabrika inşaat alanlarında gerçekten ciddi bir yatırım ili olacak diye düşünüyorum. Tabii maksat her zaman üretimi, istihdamı destekleyen, yüksek teknoloji, yüksek verimli ürünler üreten, üretmeyi öneren, tavsiye eden bir dernek, sivil toplum örgütü olduğu için biz de bunun başkanı olmaktan da gurur duyuyoruz.
İzmir'de EGİAD'ın düzenlemiş olduğu girişimcilik zirvesine DEGİAD ailesi olarak katılım sağladık. Burada Girişim ve Teknoloji Komitesi olarak bizler organize ettik bu ziyareti ve gerçekten de çok başarılı bir ziyaret oldu. Hem orada yeni insanlarla tanıştık, hem orada yeni girişimlerle ilgili bilgiler aldık. Hem de Denizli'de şu anda biz DEGİAD olarak da merkezimize almış olduğumuz girişimcilik ekosistemi konusunda neler yapabiliriz? Yeni fikirler edinmiş olduk. Bildiğiniz gibi biz geçtiğimiz Ekim ayında DEGİAD olarak Denizli'de çok büyük bir girişimcilik zirvesi düzenlemiştik. Ali Sabancı, Nevzat Aydın, TÜSİAD Başkanı, TÜRKONFED Başkanı'nın da katılmış olduğu, KAGİDER'in de katılmış olduğu ve bu zirve tüm Türkiye'de çok büyük ses getirdi. Biz de DEGİAD olarak bu dönemde önümüzdeki aylarda da çok daha büyük girişimler, girişimcilik üzerine zirveler, oturumlar, birliktelikler, Teknokent'le, hem Denizli Teknokent, Pamukkale Teknokent'le hem İzmir, Ankara ve İstanbul'daki teknokentlerle büyük işbirlikleri yapmak istiyoruz. Denizli'ye girişimcilik ekosistemini tanıtmak, getirmek ve böylece Denizli ekonomisini şu an olduğu pozisyondan çok daha yukarılara taşımak istiyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi Denizli belli başlı sektörlerle sınırlı kalmış durumda. Fakat girişimcilik ekosistemiyle beraber Hem sektör çeşitliliğimiz, hem ihracatımız, hem ekonomimiz, hem istihdamımız çok hızlı bir şekilde artabilir. Bu şekilde şehrin ekonomisine katkıda bulunmak istiyoruz.
iki bin yirmi üç Homtex'i yine dolu dolu yapmak istiyoruz. Çünkü Homtex'in şöyle bir ayrıcalığı var. Heimtex ile Homtex'in arasındaki farklılık şu. Homtex genelde paketli ürün satanlar fuarına doğru gidiyor. Yani hazır ürün. Yani marka ürün esasında bakıldığında. Türkiye'deki bütün markalar, bizim, bizim açımızdan Havlu Bornova ve Nevresim grubu için söylüyorum. Perde için söylemiyorum. Perdeninki organizasyon biraz daha farklı. Bizim Denizli firmalar açısından baktığımızda gerçekten bütün Denizli markaları orada boy gösteriyor ve en iyi, Türkiye'nin en iyi markaları haline gelmiş durumdalar şu anda. Ve Türkiye ile beraber de çevre ülkeler, eğer Türkiye'yi bir merkez haline getirirseniz, şöyle pergel alıp şöyle bir çevirdiğinizde bütün ülkeler bizim pazarımız. Ve bu ülkelerin iyi pazar olmasının nedeni de kültürlerimizin yakın olması. Ebatlarımız uyuyor, renk kombinasyonlarımız uyuyor, desen anlayışlarımız uyuyor. Çok hızlı servis verebiliyoruz. Minik, küçük, volümlü siparişlere cevap verebiliyoruz. Bunun da nedeni hazır ürün sattığımızdan dolayı. Bütün firmaların çoğu, özellikle marka olan firmaların çoğu stoklu çalışıyorlar. Geliyorlar, diyorlar ki beş ondan, on ondan, yirmi ondan, otuz ondan, on bin dolarlık, yirmi bin dolarlık, otuz bin dolarlık, kırk bin dolarlık firmanın gücüne göre alışverişler yapılıyor. Bu da pazarı bir hareketliliğe sevk ediyor. Şimdi biz geçen sene bunu gördük. Önceki senelerde bu vardı ama geçen sene biraz daha moral ve motivasyonumuz geri geldi. Hatta şu anda yer kavgamız var halen Homtex'te. Yani Heim Tekstil yer satmakla zorlanırken Home Tekstil herkesi sıraya koymuş durumda şu anda. E, Denizli'den çok talep var.
Katılım.
Nasıl karşılayacağız bilmiyorum. Talepler alıyoruz şu an. Zaten satışlar başladı.
Şu an kaç firma katıldı Denizli'den abi?
Şu an için tam rakam bilmiyorum ama yani en son yüzün üzerinde firma vardı hatırlarsanız. Ama herhalde bu sene biraz daha yüzü üstünü bayağı bir zorlayacak diye düşünüyorum ama yer yok. Sorun burada. Bir de bazı arkadaş, bazı firmalarımız haklı olarak dokuzuncu ve onuncu holden biraz daha içeriye gelmek istiyorlar.
Tekstilciler istediklerini çok alabildiklerini düşünmüyorum. Az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı iş yapılıyor, bir şekilde işler yapılıyor ama karşılığını alabilme noktasında sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Yani karşılığı nedir? Yani tabii ki para kazanmak için çalışıyor bütün firmalar, ayakta kalmak için. Borç olanlar borçlarını ödeyebilmek için, çalışanlar maaşlarını ödemek için para kazanması lazım. Ve ben şu dönemde tekstil sektöründe yapılan emeğin karşılığı, paranın kazanılan, kâr edebildiklerini düşünmüyorum. Kendim de aynı şekilde.
Milletvekili seçim seçilecek adaylarımızın da bu konuda reise destek verecek, milletvekiline de destek olacak meclisi oluşturmak çabasındayız. Bu çabada olması gereken adayların da donanımlı, yeterli, liyakatlı, işinde, aşında, eşinde başarılı, Çizgisi düzgün olan, AK Parti çizgisinde olan insanların olması kanaatindeyiz. Zaten hangi parti olursa olsun iyi insanların siyasete atılıp siyasette olması kanaatindeyiz. Bizim görüşümüz, bakışımız bu şekilde. Ama AK Parti'de çok önemli bir olan bir şey var ki şu anda seçimleri bizi alabilmemiz için kesinlikle dışarıdan değil bence içeriden, merkezden, Denizli'yi tanıyan, Denizli vizyonerliği olan, AK Parti ile uyumlu insanların, adayların inşallah vekil olması veya aday olması düşüncesindeyim. Denizli'nin adayı Denizli'den olmalı. Hak verirsiniz ki insan Ankara ve Denizli arasındaki yapılan mücadele, yolculuk, ondan sonra bilginin aktarımı veya sorunların aktarımı yaşayanlar daha faydalı olacağı kanaatindeyim. Yaşamayan bir insanın burada aktarımında sıkıntı yaşama sorunu vardır diye düşünüyorum. Hepsi birbirinden değerli vekillerimiz var. Denizli'miz açısından baktığımızda Denizli'nin sorunlarını daha önemseyecek yerelde olan adaylarımız olması bence daha önemli diye düşünüyorum.
Öncelikle Denizli'nin eksiklerini, eksikliklerini oda başkanlarımızla, sivil toplum örgütleriyle görüşerek nelerin Denizli'nin nelere ihtiyacı olduğunu tabii biz biliyoruz ama yetkili ağızlardan bunları tespit ederek ilk önemli, en önemli konularda ilk çalışmalarımıza başlayacağız. Örnek veriyorum, Denizli'de işsizlikte çok bir pro- problem yok Denizli'de. Ha, işsiz var mı? İşsiz mutlaka var. Bunlar da genellikle üniversite mezunu veya iki yıllık üniversite mezunu gençlerimiz şu anda işsiz. Bunlarla ilgili neler yapılabilir? Bunun üzerine bir çalışma yapmayı düşünüyorum. İlçelerimizde tarımla uğraşıyorlar. Tarım ile ilgili neler yapılabilir? Neler yapılması gerekir? Onları da ilçelerden alarak yol haritası oluştur- oluşturacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. İhracat yapan bir ilimiz Denizli. Diğer, diğer iller gibi değil. Mutlaka limanla bağlantı konusunda çok önemli önemli eksiklerimiz var. Bugün tırlarla yapılan taşımacılıkta hem maddi e, konuda ağırlık biniyor insanımız üzerine, hem de yani karayollarımızda tırların verdiği bir yoğunluk da söz konusu oluyor. Dolayısıyla demir yollarının elden geçmesi lazım. Gidiş geliş olarak da düzenlenmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu sadece İzmir'e değil, buradan İstanbul'a kadar. Örnek olarak şimdi şeyden İstanbul'dan İzmir'e yol geliyor. Afyon üzerinde. Bunların tünelleri yapılıyor, yolları yapılıyor, devam ediyor. Buradan Afyon'a kadar da o çift yönlü tren yolunun devam etmesi gerekir ki bizim buradan İstanbul'a, Ankara'ya veya herhangi bir ile gitmek, ile gitmek için insanlarımız biraz daha rahat gidip gelebilsin. Biraz daha ucuz gidip gelebilsin.
Ramazan başlangıcında Buruk başladık. Biliyorsunuz Kahramanmaraş merkezli on bir ili kapsayan deprem sonrasında gerçekten büyük acılar yaşadık ve yaşıyoruz. Hamdolsun tabii ki el birliğiyle, güç birliğiyle bu işi gerçekleştirdik. Tabii en önemlisi sizlerin, siz değerli muhtarlarımızın o deprem anını duyduğunuzdan itibaren o yardım kampanyaları noktasında vatandaşlardan gelen yardımları bizlere aktardınız ve bizlere yönlendirdiniz. Bizler de şehrimizdeki insanlarımızın yapmış olduğu o yardımları hiçbir zayi etmeden yerine ulaşmak için gayret sarf ettik. Bu şehir bak ikiye böldük diyebiliriz. E tabii ki buradaki işlerimizi aksatmamak için var gücümüze çalışıyoruz. Sizlerden aldığımız bilgiler noktasında, sizlerden aldığımız e, talepler noktasında e, zaten biz yol arkadaşıyız, biriz ve beraberiz. Vatandaşımızın, bir vatandaşımızın daha ihtiyacını nasıl gideririz, sıkıntısını nasıl çözeriz, nasıl çare oluruz onun derdindeyiz. İnşallah Allah bu çözümü bizlere sunar, güç kuvvet verir hepimize. İnşallah bu acılardan da bir önce e, kurtuluruz. Normal günlerimize Allah'ın bir önce kavuştursun. Onun için bu yaralar birlikte sarılacak. Birlikte kardeşlik noktasında, efendim dayanışma noktasında, hele bu Ramazan ayı biliyorsunuz dayanışma ayı, yardımlaşma ayı. Herkes yakındakine inşallah sahip çıkacak. Herkes ihtiyacı olana ihtiyacını karşılama noktasında imkanları dahilinde gayret edecek.
Evimizde çöp olarak gördüğümüz o bir takım atıklar aslında tekrar güncellenerek bizim hayatımıza katkısı olacak, faydası olacak kitaplar haline dönüşebilir. Kıyafetler, üzerimizdeki bu giydiğimiz kıyafetler eskiyince çöpe atılıp tamamen yok olmamalı. Bunlar tekrar birilerinin ihtiyacını görebilecek yeni ürün haline dönüşebilmeli. Mesela ilaçlar. Kullanıyoruz haplarımızı, sonra iyileşiyoruz. Bu çöpleri, yani bu ilaçları yine çöp olarak görüp çöpe attığımızda çöplerin içerisinde ilaçlar doğaya zarar veriyor. Onun için onu da ayrıca toplamamız gerekiyor. Bizim ilçemizde çeşitli yerlere ilaç kutuları koyduk. Atık ilaç kutuları. İlaçlarımızı evlerde annelerimize, babalarımıza da söyleyeceğiz. O kutuların içerisine atacağız. Mesela jiletler, bunlar da çok zararlı. Hele ki o hayvanlar çöpleri karıştırıp kendilerine yiyecek aradıklarında ağızlarına batabiliyor, patilerini yırtabiliyor.
Biz berberlere küçük kutular koyduk. Bu küçük kutular içerisine o jiletleri artık attırıyoruz. Böylece çöpleri karıştıran sokak hayvanlarının ağızları ve patileri de yaralanmıyor. Bunun yanında da o jiletler aynı zamanda geri dönüşümde kullanılabiliyor. Mesela bir tanecik pil oyuncaklarınıza taktığınız o kadar büyük bir alanda toprağı zehirliyor ki o toprak artık ağaç yetiştiremiyor. O toprak artık bize sebze yetiştiremiyor. Onun için pillerle alakalı da ayrı bir toplama yapıyoruz. Bunun yanında evde kızartmalar yapıyoruz. Yağlar, yağ kullanıyoruz değil mi kızartma? Dünyada çok kişi patates kızartmasını sevdiği için çok fazla yağ kullanıyoruz. Ama o yağlar da doğaya zarar veriyor. Onun için biz yağları da ayrı bir şekilde topluyoruz. Sıfır atık meselesini konuşuyor olmak beni de çok çok mutlu etti.
Tabii ki bir seçim sürecine giriyoruz. Bu seçim sürecinde olağanüstü durum ve bu olağanüstü durumlar durağanlık oluyor. Ama bizim e, çalışmalarımız normal devam ediyor. Yine işte doğalgaz çalışmaları devam ediyor. Dördüncü etap TOKİ çalışmaları devam edecek. İşlerini bitirdik. Tapularını teslim ettik inşallah TOKİ'ye. O devam ediyor, edecek. Pazar yeri e, projemiz zaten biliyorsunuz e, epeydir uzadıydı. E, kentsel dönüşümden dolayı. İnşallah e, bakanlığımızın imzasına kaldı. Ondan sonra oraya başlayacağız. Parasını falan ayarladık. Bunun gibi projelerimize devam ediyoruz şu anda. E, İnşallah güzel olacak her şey.